Merhaba OranAnaliz TV ailesi, yine her zaman olduğu gibi yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bugün video biraz geç kaldı çünkü yorumlara değer verdiğimiz için aslında ufak da olsa bir çalışma yaptık. Bir arkadaşımız yorumlarda ilk yarı KG varları hangi oranların geldiğini bir bakar mısın dedi. Aslında çok zor bir tercih ama iki tane oran çıkartabildik arkadaşlar. Sadece bir kısımdan. Şimdi bu vakit aldığı için bu videodan sonra tekrar o orana evet asılacağız. Ama şu anda bu videomuzda maalesef ki iki tane ilk yarı KG var vereceğiz. O da arkadaşımız istediği için. Ayrıyetten bir önceki iddaa tahminleri videomuzda 23 Mart pazarda Türkiye'nin KG varını vermiştik. 6 tahmin vermiştik. 6'nın 5'i geldi. 2.40 oran geldi. 2.18 geldi. Diğerlerinin hepsi geldi. Bir tanesi gelmedi. O da karşılıklı gol var. İzleyebilirsiniz 23 Mart pazarı arkadaşlar. Şimdi pazartesinin ilk videosunda sizlerle paylaşmak istediğim 2, 4, 6, 8, 9 tane oran var arkadaşlar. 9'u da farklı bölgelerde tabii bunların. Şimdi nasıl paylaşacağız? Hemen geçelim ve ekranda anlatalım. Şimdi ilk önce ekranımızı göstereyim arkadaşlar. Birçok arkadaşımız bizim kapanış oranları, açılış oranları kodlarla analiz ettiğimizi bilmiyor. Bu kapanış oranları arkadaşlar. Bu kapanış oranlarını Arşiv Maçkolik'ten bakıyorsunuz. Arşiv Maçkolik arkadaşlar. Başka bir yerden bakmıyorsunuz. Arşiv Maçkolik geniş ekran. Videonun açıklama kısmında, hemen videonun altında açıklama kısmında linki var. Oraya tıklayarak Arşiv Maçkolik'i telefonunuzda ya da bilgisayarınızda açabilirsiniz diyoruz. Şimdi burada nasıl analiz ediyoruz? Daha önce size ilk yarı ikileri verdim arkadaşlar. Şuradan baktığımızda ilk yarı ikileri verdim. İlk yarı birleri verdim. Bu sefer ilk yarı 1.5 üst oranı ile yapacağız arkadaşlar analizimizi. Hemen nasıl olacağını anlatayım ben size ilk yarı 1.5 üstte. 3 tane oran söylüyorum. Bakın. İlk yarı 1.5 üstünü açtık. Arşiv Maçkolik'e baktık. Bu kapanış oranlarına maçtan 5 dakika önce ya da maç başladıkta canlı bahislerde kullanırsanız çok daha iyi sonuç elde edersiniz arkadaşlar. Tabii bunların grubumuzda, hani o kampanyalı sınırsız grubumuzda açılış oranları, kodları ve eğitimleri de var arkadaşlar. Oraya da gelirseniz daha farklı sonuçlar elde edebilirsiniz diyoruz. Şimdi geldik oranlarımıza. İlk yarı 1.5 üstte, bakın ilk yarı 1.5 üstte 1.85.
1.94 ve 2.17 varsa arkadaşlar. 3 oran. Sadece 1.5 üstte 6 fark etmiyor bakın. İlk yarı 1.5 üstünde 1.85, 1.94 ve 2.17 varsa toplam oynanmış son 10 günde oynanmış maç sayısı 22. 20 tanesi 2.5 üst bitiyor arkadaşlar. Bakın 20 maçın 22 maçın 20 tanesi 2.5 üst. Oranlarımız ne? 1.85, 1.94, 2.17. Bu 3 oranı maçın 1.5 üst oranında görürseniz buna nesine de bakmıyorsunuz. Maç başladı 5 dakika sonra, başlamadan 5 dakika önce. Arşiv Maçkolik geniş ekrandan bakıyorsunuz. Uygulamadan da bakmıyorsunuz. Yani telefonu açıp uygulamayla değil, Maçkolik uygulamasıyla değil. Videonun açıklama kısmındaki linkten bakıyorsunuz arkadaşlar. Devam edelim. Ne dedik? İlk yarı 1.5 üstteki bu 3 oranı yazarsanız 2.5 üst gelme ihtimalini görüyorsunuz. 22 maçta 20 tanesi 2.5 üst gelmiş. Geçelim diğer oranımıza. Bakın diğer oranımız ne? Yine ilk yarı 1.5 üstte 1.90. Daha sonraki oranımız 2.50, 1.90, 2.50, 2.51 ve 2.54 arkadaşlar. 4 tane oran. Nedir bunlar? 1.90, 2.50, 2.51 ve 2.54. Hemen maçımıza bakalım. Bakın gece saat 1'de Kanada maçı da varmış. Aynı şekilde o da KG var arkadaşlar. 17 maçta 16 tanesi karşılıklı gol var gelmiş. Ekranlarda da gördüğünüz gibi. Oranlarımız ne? İlk yarı 1.5 üstündeki 1.90, 2.50, 2.51 ve 2.54. Arkadaşlar bu oranları, yani bu Excel'leri cep telefonunda ya da bilgisayarda kullanabiliyorsunuz. Ayrıyetten bir de kampanyamız var biliyorsunuz. Artık üyeliklerimiz sınırsız. Yani isterseniz gruplarımıza gelebilirsiniz. Bizim kuponlarımızdan faydalanabilirsiniz. Lütfen videonun açıklama kısmındaki WhatsApp hattımızdan bilgi alın arkadaşlar diyoruz ve devam ediyoruz. Şimdi gelelim diğer iki oranımıza. Hani o ilk yarı KG var dediğim vardı ya. Aslında bakın şurada bir şey göstereceğim. Yakalamıştım onu. 2.54'tü sanırım. İlk yarı 1.5 üstündeki 2.54'tü. Bakın 2.54'te de son iki maç karşılıklı gol var ve 4-5 gol bitmiş. Ancak tabi burada bir tane İlk yarı yok olmuş. O yüzden bunu söylemedim. 2.54'te de son iki maç 16'sında ve 22'sinde oynanan Çorum ve Hartlepool maçları ilk yarısında KG var olmuş arkadaşlar. Burada bu da ekstra ama bir tanesi olmadı diye bunu vermedim. Burada. Şimdi ikinci oranımız ilk yarı 1.5 üstte. İlk yarı 1.5 üstte 1.77 ve 1.81. Bakın. Ekranları açtık. Burada 1.77, 1.81. Burada birinde hata var. Neden hata var? Yine geçenki gibi oldu. Geçenki videoda da olmuştu. Şöyle tek tek yazdığımızda bir sonuçlara bakalım. Evet, 1.77'de hata var. Bunu farklı bir oran olabilir bu. 1.78 bakalım. Hayır, o da KG yok bitiyor. Burada neden 1.77 yazmışım? Hemen ona bakalım. Şimdi de eşleşme yok diyor. Bakın işte bazen bunu tam videonun ortasında yapabiliyor. Şimdi 1.77 yazdığımızda ben bunu ilk yarı karşılıklı gol var olarak yazdım. Ama ekranlarda gördüğünüz gibi ilk yarı karşılıklı gol var değil. İlk yarı 1.5 üstteki 1.81'e bakalım. İki tane oranımız vardı. Burada da iki tane maç çıkıyor. Evet, ilk yarı KG var. Ama ben şurada hemen 2 dakika bekletip o ilk yarı KG var, çok olan ilk yarı KG varı bir bulup geliyorum arkadaşlar. Evet, geldim. Şimdi şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Ekranlarda gördüğünüz gibi iki tane KG yok var ilk yarıda. Toplam kaç maç? 8 maçta 6 tanesi gelmiş sadece. Oranlarımız 1.76. Bakın 1.76, 1.81 arkadaşlar. İlk yarı 1.5 üstte 1.76, 1.81, yanına 2.54'ü de koydum. O yüzden bir tanesi yok çıktı. 8 maçta 6 tanesi. Şimdi bu videoda <clears throat> burada bir aksaklık yaşadım. Ben bunları not almıştım. Not alırken yanlış mı yazdım artık bilmiyorum. Pek yanlış da yazmam. Bir dahaki videomuzda daha detaylı analiz yapacağım. Çünkü vakit olmuş olacak. Ama bu ilk yarı KG var da 8 tane de 6 tanesi de güzel. Bunu full yapacağım. Bir dahaki videoda full yapacağım. Bu video için kusura bakmayın. Şöyle yapın. İlk yarı 1.5 üstünde 1.76, 1.81, 2.54 varsa eğer 8'de 6 tane KG var gelmiş görüyorsunuz. İlk yarıda KG var gelmiş. Zaten tamamı KG var da ilk yarıda KG var gelme olasılığı çok yüksek. O yüzden değerlendirebilirsiniz. Ama maç sonucu KG var olarak bu 3 oranı da değerlendirebilirsiniz diyorum arkadaşlar. Şimdi hemen ana ekrana geçelim.
Bu videoyu çok uzun tutmayacağım. Zaten 9 tane oran verdim toplamda arkadaşlar. En son verdiğim oran da ilk yarı KG var oranıydı. 1.76, 1.81 ve 2.54. 8 tane de 6 tanesi gelmiş. Ama tamamı KG var gelmiş. Onları da değerlendirebilirsiniz diyorum. Arkadaşlar şuradan Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Şurada bakın kanala abone ol butonu var. Tam şurada. Oradan kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorumları yazmayı unutmayın. Bu ilk yarı var pek olmadı. Ama bundan sonraki videoda belki akşam videosunda, vakit var akşama kadar, ilk yarı KG varları çekeceğim. Desteklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.